Kapatacağım, geri baştan başlayacağım.
Hayır.
Bak.
Bana ne?
Oğlum bunları kim izlemek ister ki böyle? Boş çektik.
Orayı keseceğiz.
Vay benim canım oğlum. Vay babasına iş yaptırmayı ne kadar sever. Aslan oğlum benim. Heh, tamam. <laughs> Devam edelim o zaman. Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün şu şeyi bitireceğiz, zombiyi.
Buraya bak buraya.
Bitirmeye çalışacağız doğrusu.
Evet.
60 şeyine gelmemiş.
Şu an neredeyiz? 20. levelde miyiz? 20. leveldeyiz. Ama şu tek yıldızlıları da, tek yıldız kalanları, iki yıldızlı yaptıklarımızı da yapmamız gerekiyor herhalde. Öyle gözüküyor.
Evet. Çünkü 60 yıldız olmuyor.
Evet. Hadi.
Arkadaşlar zıplamıyor benim.
Zıpla. Heh.
Ya açık ya.
Hadi gidelim.
Şala kışın baba.
Bu oyunu da bitirdik. Evet. Next level. Ha, açılmadı. Şunları bitirmemiz lazım. İlk oyuna gel. Şu 4'e gel, 4'e.
4'e geleceğim zaten.
3'e gel ya da 3 de şeymiş.
4'e hiç göremedik.
Evet. Şimdi şuraya gel, şuraya gel, beni çıkart buradan. Şuraya gel. Gel bu kapıyı kır.
Ama bunu onunla kırmayacağım, söyleyeyim.
Evet. Zıpla. Zıpla. Ha. Onu ilk önce bu tarafa atman gerekiyordu. Reset atalım dur.
Dur ya.
Ha, onu... Bu niye böyle oldu ki?
Dur. Reset.
Ha, vur vur vur. Direkt ondan kırıyormuşsun. Baksana onunla kırıyormuşsun kapıyı. Senin üstüne çıkıp çıkacağım herhalde yukarı. Vur onu. Beni de indir aşağı. İndir beni.
Ben şu kapıyı nasıl kıracağım?
Şunu indirsene, ben aşağı ineyim, şuradan çıkayım. Benim üstüme atlayacaksın herhalde, oradan geçeceksin. Zıpla. Zıpla. Heh. Dur ben de zıplayayım bakayım olacak mı? Zıpla.
Zıpla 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 zıpla. Dur yapamadım.
Ha dur ben senin üstüne çıkayım lan. Sen niye benim üstüme çıkıyorsun? Aa, bunu kırmamız lazım değil mi? Peki bunu nasıl açacağız ki o zaman?
Gel.
Ha.
Gel.
Ha acaba geldim. Gelsem nereye, ne yapacağız ki?
Ne diyeceksin ki?
Ha, şu acaba yukarı mı çıkıyor? Bir saniye dur. Ha, bu yukarı çıkıyormuş. Git oraya. Çık yukarı. Çık yukarı. Kır onu. Al onu. Al. Tamam. Şimdi kırmızıya bas bakayım.
Bak.
Kırmızıya düğmeye bas. Ne olacak?
O. Baba.
Bu aşağı nasıl inecek peki?
Ha, sen geri şuna basacaksın ama dur. Dur.
Sen geçemiyorsun oraya.
Gel. Gelebilirsin bak oradan. Bak oradan gelebilirsin.
Yok oğlum, zıplıyorum, geçmiyor, yetişmiyor.
Baba.
Yetişmiyor, çok yüksekte.
Bak bir oradan boş boş.
Ha, sen şuradan aşağı in. Yok bir dakika, restart yapacağız. Ben onu inmeden önce yapacağım oğlum. Hadi şimdi kır kapıyı. Kır kapıyı. Kır. Aç benim kapımı aç. Tamam.
Gel.
Dur sen bu tarafa geç. Sen onu al. Geç şuraya. Ha, şu aşağı inince aldıracağım onu ben sana, dur. Geç şuraya geç. Al onu. Tamam. Şimdi in.
Bir daha yap.
İn aşağı. Gel bu kapıyı kır, bana aç. Kır. Tamam, çok güzel. İşte bu.
Kaç şimdi level?
Bunda da 3 yıldız aldık. 3. oyunu oynayalım. Evet. Ben nerede? Gel bu kapıyı kır. Gel ilk önce bunu kır.
Dur.
Tamam. Gel bunu da kır. Burada 4 tane yıldız var.
Yo.
Ya şurada bir tane daha. Sen oradan... Ha yok, tam bir tane aldım. Gel beni götür bu tarafa bir dur. Heh.
Al. Ama zıpla.
Gel.
Ben baba.
Çık bakalım. Kır kapıyı.
Bak. Bak ben bunu hatırladım. Sen buraya zıplayamam demiştin.
Yok ya. Şunu unuttuk galiba biz.
Demiştin. Yo.
Hadi gel. Gel hadi gel.
Onu unutmuştum. Onu unutmuştum.
Tamam. Onu da tamamladık. Ne kaldı şimdi? 11'e geçiyorum.
Neredeyim?
Evet. Sen yukarıdasın. Aşağıdan şunu aldım ben. Onu ben alacağım galiba da. Abo.
Üstüne atladım.
Yanlışlıkla atladım. Sanki bilerek mi atladım?
Evet.
Çok hızlı gidiyor oğlum benimki. Durduramıyorum. Heh. Onu sen alamazsın. Ben alacağım. Gel. Sen bu tarafa gel. Heh.
Ben
Şuradan aşağı in, kapıyı kır.
tamam da. Ha tamam evet. Ya.
İn aşağı. Kır kapıyı. Bir saniye dur.
Ha anladım.
Dur.
Bak sen oradan çık. Çık oradan.
Ha. Ha tamam, bu burada böyle duracak.
Sen geri oradan çıkacaksın.
Ha, şuradan çıkacağım.
Çık.
Tamam, çıktım. Gel buraya gel, beni yukarı çıkart.
Şunu al.
Gel üstüne zıplayayım senin. Beni yukarı çıkart. Gel gel.
Bak sen oradan zıplayabilir misin bakalım?
Gel gel.
Zıplayabilir misin ve
Gelsene.
geldi.
Hı. Tamam, bu yıldızı da 3 yıldızı da aldık şu anda.
Yıldızı al.
Tamam, ben bu tarafa geldim.
Şimdi
Gel. Tamam, bunu da bitirdik.
ne yapıyorsun?
İn aşağı. <laughs>
Sonu ay.
11'i de bitirdik. 13'e geçtik.
Evet arkadaşlar çok az kaldı.
Şimdi ne yapacağız? Senin şuraya gelip kırman lazım.
Baba dur. Ben neden indim?
Ben şuraya gideyim, şu yıldızı alayım. Bir.
Ben neden indim?
Sen zaten incen herhalde oğlum.
Tamam.
Ama ben nasıl ineceğim? Senin buraya çıkman mı gerekiyor?
Baba sen buraya gel.
İyi geç bakayım.
Çık.
Bu tarafa geç. Ha ben şunu sana atayım. Getireyim şunu. Sen ona vuracaksın. Şu kapıyı kıracaksın. Vur. Tamam, çok güzel.
Aç.
Ha.
Hoppa.
Dur bekle. Geç oraya geç. O yıldızı da al. Tamam. Şimdi şuraya gel. Şuraya gel. Şuna gelsene oğlum. Şuraya gel, şuraya.
Neden?
Aşağı inip şu elemanı durdur. Yıldızı al. Ben şimdi açıyorum.
Baba ben şuradan gideceğim. Oradan değil.
Ha, oradan gel.
Açık bırak.
Ha, bu taraftan geleceğim, bu taraftan.
Evet. Gel.
Kır kır peşinden git. Kır peşinden git. Zaten deyince gidiyor. Vur.
Dur. O buraya gelsin. Yoksa öldürür.
Kır. Hemen git. Lan oğlum yapma ya.
Yapsın. Kır dedim kırdım.
Öte git. Devam. Gel.
Kır dedin kırdım işte.
Gel zıpla şuraya gel. Dur dur. Şuraya gideyim, şunu almam lazım.
Kır dedin kırdım.
<laughs> Tamam.
Daha ne istiyorsun?
Heh, vur. Gel çık yukarı. Git oraya, oradakini al. Tamam.
Ben ne yaptım ya?
Bu taraftan gel. Geç.
<gasps> Bazen önüme gel. Biz bunu nasıl yapmıştık?
Oğlum adam buraya geldiğinde arkasını dönüp gidiyor ya. Kırıp peşinden git. Dönünce ama. Bekle. Hemen gitme. Şimdi değil. Dur bekle. Şimdi kır ve peşinden git. Git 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 git. İşte bu kadar. Aldın, kapıya git. Bitti mi? Ha, bitti. Hadi bakalım. Bunu da bitirdik.
Yıldızlar.
Şimdi 14. Aa, bunu oynadığımızda. Evet. Ben neredeyim? Bekle.
Ben neredeyim ama nasıl?
Sen orada bir butona basacaktın ama sanki.
Dur.
Gel şu kapıyı kır da ben.
Gel baba gel. Gel sen onu. Baba ne yapıyorsun gel.
Ha, buna ben basacağım herhalde.
Evet çık çık ben bineceğim.
Gel.
Ben bineceğim.
Gel sen şuna bineceksin gel. Bin. Bin.
Bak sen de sonra bin. Dur. Çık çık. Oradan çık.
Tamam. Şu adam gelsin. Tamam. Geldi. Sen çık yukarı. Onun şimdi kapısını açacağım. Dur bekle. Bu tarafa gidecek o. Onu orada sıkıştıracağım. Bırakacağım onu orada. Ha, şurada bir tane yıldız kaldı. Ha, şimdi onu oraya kilitledik.
Bak.
Gel buraya gel. Geri gel. Bu yıldızı sen olmadan alamam.
Bakıyorum. Evet. Çok doğru.
Ya.
Biraz daha gel.
Ya. Ha.
Heh, hadi gidelim.
Gerçek ben, ilk ben, ilk ben.
Çık. Birlikte gidelim.
Birlikte gidilmiyor.
<laughs>
La bak şimdi. Li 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 la li la. Ben ne yaptım ya? Ha.
Aa,
Baba. Sen gel oradan. Benim üstümden şu beyazı aç, ne olacak? Bakalım.
şurayı açmam gerekiyor sana.
Aç.
Geç. Geç o tarafa geç. Hı. Geç hadi şeye git.
Fini.
Evet. Şimdi final mi oynayacağız?
Hı hı.
Evet, 60 yıldızı topladık.
Allah.
Oo, her tarafta yıldız var. Koş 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 koş.
Ama saniyeli.
Koş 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 saniyeli evet.
Saniyeli. Ama aç şunu hızlıca, hoppa, hiçbir şey yok.
Kapı aç bana, kapı aç.
Ha, hangi kapı?
Şu kırmızıya bas, kırmızıya bas, kırmızıya bas.
Bastım.
Tamam, kaldır beni, bırak bırak çekil.
Yapma. Ha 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 ha.
Ne oldu?
Ya finalde süre var.
Tamam, bir daha başlatıyorum, hemen başlayacağız, tamam mı? Bana kırmızı şeyi açmayı unutma.
Baba sen tam hızlıca hop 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 hop.
Kapıyı açtım ben sana. Geç. Kaç yıldız toplamamız lazım acaba ki?
Hepsine.
Hepsini mi?
Hı hı. Ben nasıl geleceğim?
Hepsi de çok ya.
Hop.
İn oradan aşağı, insene şuradan.
Dur. Hop hop hop.
İn oradan aşağı. İn şuradan aşağı. İnsene oğlum, niye vakit kaybediyorsun?
Şuradan aşağı ineceğim.
Oğlum 5 saniye kaldı ya.
Şuradan insan daha iyi. Oradan şey kim alacak?
<laughs> Tamam o zaman ineydin o zaman. Niye 2 saat uğraştın? 3, 2, 1 başla.
Basmadı.
Başla.
Hızlıca koş.
Seni bekliyorum.
Aç hızlı.
Açtım.
Hop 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 hop.
Geç.
Dur. Final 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 final
Hadi. İnşallah bugün geçersin de bana yol açarsın. 15 saniye kaldı.
final final final.
Kır kapıyı, kır.
Kır, açtım.
Gir şuradan.
Aç.
Oo, sen açana. Öteki taraftan gel. Me. Yok.
<clears throat>
O zaman hızlı davranman lazım ya oğlum. Çok hızlı davranman lazım senin. Baş. Koş.
Koş koş. Gitmiyor.
Reset atacağız. Başla. Koş koş koş.
Koş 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 koş.
Açtım kapıyı.
Hoppa hoppa. Hı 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 hı. Hoppa hı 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 hı.
Ben bekliyorum şu anda seni.
Hoppa hı hı.
Kapıyı açmanı bekliyorum. Kır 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 kır.
Hop hop. Kırdım. Hızlıca.
Bekle. Geç geç geç. Kaldır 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 kaldır.
Geçtim. Hoppa açtım. Hoppa hoppa.
Gel gel gel, kapıya gel, kapıya gel.
Geldim.
Kapıya gel.
Geldim.
Gel. Oho, bitirdik. Son 5 milisaniye kala.
Diş.
5 milisaniye kala.
Bumbar. Oh.
Evet. Evet arkadaşlar, oyunu da bitirdik.
Arkadaşlar ikinci bölüme bay bay. Bunun ikinci bölümü de olduğu için diğer videoda ikinci bölümü. Bir de o.
Bay bay diyeceğim mi?
Bay bay.
Beğen falan diyeceğim mi?
Beğenmeyi unutmayın. Bak hala görüyorum beğenmeyenleri. Görüyorum bak. Görüyorum. Lütfen beğenin.
Hı.
Bak. Birileri beğenmiyor. Görüyorum. Bütün girince hemen bir tane beğeniye basın. Bir de abone olun. Olmayı unutmayın.
Nereden abone olacaklar?
Paylaş.
Nereden beğenecekler biliyorlar mı?
Biliyorlar.
Söyle.
Kaç gün onlar video izliyorlar herhalde. <laughs> İşte linkleri de açmayı unutmayın. Final bitti. Şimdi ikinciye geçeceğiz. Diğer bölümde final bitecek. Diğer ikincide de ikincisinde de bitireceğiz finali.
Hı.
Üçüncüde de dört çıkarsa dördü de hepsini bitireceğiz. Geri başka oyunlara geçeceğiz.
Kapatayım mı? Bitirdik mi?
Hayır, bitirmedik. Bir de o ne kadar hızlıydık, ne kadar iyiydik onu söyleyin.
Sanki hiç yorum yapmıyorlar ya, değil mi?
Evet, yorum hiç yapmıyorsunuz. Yapın. Bak biz ne yaptıysak onun ne yapmalıydık onları da söyleyebilirsiniz. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Bay bay de o zaman.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Linki de açmayı unutmayın bak. Linki açarsanız bak sesinizi duyar, anında haberinizi alırsınız.
Kapatıyorum.
Kapat.